Bugün yılın ilk dolunayından bahsedeceğim sizlere. on dört Ocak iki bin yirmi beşte saat bir yirmi yedide gerçekleşecek Yengeç Dolunayı. Bu dolunayda en önemli konu bir büyük grand karemiz var öncü burçlarda. Bütün bu etkiyi kişi tek başına aldığında içinde bir çatışma oluyor ve nereye koşturacağını şaşırıyor. Aslında toplumsal ve dünyada böyle bir enerjinin olduğunu görüyorum ben. Çok yoğun hareket enerjisi var ancak birazcık durmayı öğreneceğiz. O yüzden bizim için zorluk burada. Bu şer gibi gözüken, şer olarak bize yansıyan olayların arka planında hayırlar olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Ancak hayır gibi gözüken şeylerin arkasında da şerler olabileceğini bileceğiz. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yılın ilk dolunayından bahsedeceğim sizlere. on dört Ocak iki bin yirmi beşte saat bir yirmi yedide gerçekleşecek Yengeç Dolunayı. Yengeçle başlıyoruz bu yıl dolunay mevsimine. Şimdi yengeç özellikle hem Türkiye'nin yükseleni hem de e, sistemde dünyanın yaratıldığı burç. E, bütün dünyayı simgeleyen bir burç. Aynı zamanda bizim geçmiş dinamiklerimiz, doğduğumuz ev, yaşadığımız aile, köklerimiz, atalarımız, bu aleme gelmeden evvelki hakiki planımız, bütün bunlarla ilişkili ve onuncu evde bir dolunay var. Tabii ki e, dolunaylarda biliyorsunuz ay güneş karşıtlığı oluyor. Ay onuncu evde, dördüncü evde güneş, Oğlak Burcu'nda yerleşimde. Şimdi bu dolunayda en önemli konu bir büyük grand karemiz var öncü burçlarda. Bu ne anlama geliyor? Öncelikle buradan anlatmak istiyorum. Şimdi yükselen terazi, ay, yengeç, güneş, oğlak, tam da yedinci evde de Koç burcu var arkadaşlar. Öncü burçlar bir iş başlatmakla ilişkili. Ateş, hava, su ve toprak elementlerinin her birinin bir arada olduğu bir grand karemiz var. Grand kare ne demek? Bu dört öncü burç birbirlerine doksan derecelik açıyla, pozisyonları hep böyledir zaten, bulunmaları ve aktif olarak dördü birden çalışıyorlar demek. Dördü birden çalışmaları bir tarafımız geçmiş derken bir tarafımız gelecek diyor. Bir tarafımız aile derken bir taraf kariyer diyor. Bir tarafımız ben derken bir tarafımız sen diyor. Şimdi bütün bu etkiyi kişi tek başına aldığında içinde bir çatışma oluyor ve nereye koşturacağını şaşırıyor. Aslında toplumsal ve dünyada böyle bir enerjinin olduğunu görüyorum ben. Öncü burçlarda grand kare özellikle arkadaşlar sürekli başlangıç ve hareket konuları. Böyle hep bir şey yapma ihtiyacı hissedeceğiz. Sürekli yeni plan, yeni projeden öte yeni ataklar atmak isteyeceğiz. E, nitekim bundan önceki yeni ay İkizler Burcu'nda gerçekleşmişti. Zihinler, fikirler ve Jüpiter eşlik etmişti. E, zaten çok yoğun, kafalarımız çok çalışıyor. Hatta demiştim ki biraz oğlak olun, yani birazcık stratejik planlı programlı olun.
E, kafanıza eseni yapmayın demiştik bu dolunayın öncesinde başlayan yeni ayda. Burada diyoruz ki e, çok yoğun hareket enerjisi var. Ancak birazcık durmayı öğreneceğiz. O yüzden bizim için zorluk burada. Hani hep bir ilahi sistemin tut, bizleri sınava tabi tutmasından bahsedilir ya arkadaşlar. Aslında sınav tam da bu. Sistem böyle cağıl cağıl e, hareketliyken durmanız gerekir. Durmak zordur. Sistem dur derken, durdurmaya çalışırken siz hareket etmek istersiniz. E, sıkıntı hep buradan çıkar. Burada da liderlik potansiyeli, dayanıklılık, azim, özellikle bir iş başlatmak, yeni şeyler başlamak, hayatınızda değişim arzusu. Hem kariyer planında, hem aile yuva konularında, hem ilişkilerde, iletişimde, hem de hayatınızın her alanında bir değişim isteyeceksiniz. Ne yapalım diyeceğiz. Şimdi biliyorsunuz asgari ücretler açıklandı, enflasyonlar açıklandı, işte Merkez Bankası faiz kararından bahsetti. iki bin yirmi beş için nasıl bir ekonomik politika izlenecek diye söyleniyor. Ancak tabii ki iş yine halka düşüyor. Kemer sıkma politikaları yine devam edecek. Tabii ki bu süreçleri bu şekilde yaşamak, hani onu ona yetirmeye çalışmak, aynı zamanda işte çocuk yetiştiriyoruz. Çocukları birilerine imrenmeden yaşamasını sağlama çabası. Ancak bir yandan arada kalma. Bu süreçleri zaten yaklaşık iki üç yıldır çok derin yaşıyoruz. Yaşanıyor toplumca, hatta dünyaca. Yine böyle bir süreç devam ediyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bu tarz süreçler bir günde bitmiyor maalesef. Rabbim beterinden korusun diyoruz. Umarım düzlüğe çıkma yoludur. Ancak ben son altı aydır videolarımda, özellikle astroloji videolarında iyimser olduğumu söylüyorum. İyimserliğim emin olun teselliyle ilişkili değil. İyi görüyorum ben. E, nitekim Grand Kare de olsa bu dolunayda Neptün'ün e, Kuzey Ay düğümüyle kavuşumu var altıncı evde, e, Balık burcunda. Bütün bunlar aslında düşündüğümüz kadar büyük bir sıkıntı ve zorluğun olmayacağını gösteriyor. Şöyle arkadaşlar, aslında bu biraz psikolojik bir konu. Şimdi beklentileriniz var. Beklentilerimiz her zaman olandan daha yüksek. Hani bir kaza yaptığınızda daha çok acı çekmeye beklersiniz. E, işte bir, bir sevdiğinizi kaybettiğinizde işte dünyanızın başına yıkılacağını zannedersiniz. Ancak başınıza geldiğinde böyle şeyler, aa düşündüğüm kadar zor değilmiş oluyorsunuz. Ama tabii ki yaşamadan defalarca o sıkıntıyı, o zorluğu, o evhamı, o endişe içimizde yaşıyoruz ve komple huzursuz bir hayatı deneyimleyip geçiriyoruz. Ben size diyeceğim ki arkadaşlar, teslimiyet ve tevekkül. Yapacak bir şey yok. Ee, biz ne yaparsak yapalım, nasıl bir tedbir alırsak alalım, İşte birilerinin verdiği kararlarla, attığı adımlarla hayatımız şekilleniyorsa bizim yapacağımız tek şey hayıflanmaktan öte tedbirlerimizi almak. İşte artık kemer sıkmalara zaten alıştık. Onu bilmek, artık kabule geçmek. Yani Bakın toplumda şöyle bir şey var hepimizde. Neden bu deyip sürekli isyan modundayız. Evet, ben bunu içinize atın demiyorum. Nitekim Plüto Kova burcuna geçti. Bu bastırılamayacak bir isyana dönüşecek ileriki zamanlarda. Ancak bunun şu anda bize hiçbir faydası olmayacak. En büyük fayda neyden geçiyor biliyor musunuz? Kabulden. Bir süreci kabulle geçtiğinizde beyin ne yapması gerektiği doğrultusundaki çözümleri çok daha rahat görmeye başlıyor. Bunu böyle yapmalıyım, şunu şöyle yapmalıyım. Siz olayı, zaten dramatik olan olayı sakin bir kafayla muhakeme ettiğinizde çok daha rahat adımlar atıyorsunuz. Bakın bunu görürsünüz. Zaten e, su elementi balık burcunda bereket de getirir. Şimdi bakın, sayısal değerlerden ziyade bolluk bereket başka bir konudur aslında. Rabbim ne diyelim? O bereketi versin ki bence e, onu verecek ilahi bir koruma, ilahi bir destek, ilahi bir güç var bu süreçte. Ben iki bin yirmi beşin de böyle geçeceğini düşünenlerdenim. Buna inananlardanım. Ancak tabii ki ilahi koruma, ilahi destek sıkıntılı süreçlerde gelir bazen. Ancak bazen de böyle çok şanslı kişiler vardır ya, hayatlarında hep böyle dört ayak üzerine düşerler. Hepimizin öyle olduğunu düşünüyorum bu süreçte. Özellikle Türkiye toplumu için bunu düşünüyorum. Türkiye için böyle bir daha rahat, ruhsal planda daha rahat bir sürece gireceğimizi düşünüyorum. Tabii ki maddi planda bunu söyleyemem arkadaşlar. Nitekim balık burcunun olduğu yerde belirsizlik var, kaos var. Bizleri en çok evhama düşüren konu da zaten bu e, belirsizlik ve daha neler olacak acaba deyip e, kötüyü beklemek. Şimdi e, içsel gerilim ve huzursuzluk maalesef hepimizde olacak. Bunun yanında e, daha dayanıklı ve daha mücadeleci hissedeceğiz. Bahsettiğim gibi her türlü yaşanan olaylardan kaynaklı. Şimdi şu içimizdeki çatışmayı şöyle tanımlayabilirim. Kendi isteklerini gerçekleştirme arzusu, aile ve duygusal bağlar üzerinde sorumluluklarını yerine getirme mecburiyeti, adalet, denge ve ilişki dinamikleri, toplumsal statü ve uzun vadeli hedeflerini yerine getirme doğrultusunda hep bir şey yapmaya çalışacağız. Yani bir tarafımız duygusal bağlarımızı korurken, bir tarafımız ilişkilerde dengeyi sağlarken, bir tarafımız kendi isteklerimiz var değil mi? Biz bu hayatta bir gerçekliği, bir hakikati gerçekleştirmeye geldik. Bir de toplumda olmamız gereken, olmamız beklenen kişi var ve tabii ki hedeflerimiz, ideallerimiz var. Ancak biz bütün bunları yapabilecek kabiliyette ve güçteyiz. Ben hep ne diyorum? Kişi neye odaklanırsa o büyüyor. Kendi gücüne, potansiyeline odaklanır. Allah'ın izniyle her şeyin kolaylıkla bertaraf edebileceğini bilirsen emin olun o kapılar, o yollar açılacak hepimize. Ancak sıkıntılara, zorluklara odaklanırsak da maalesef onlar gözümüzde aşılması zor dağlar gibi gözükecek. O yüzden hayatımızı nasıl yaşayacağımız içsel planda bize bağlı arkadaşlar. Şimdi e, burada özellikle yirmi üçüncü menzilde gerçekleşen bir dolunay var. yirmi üçüncü menzil Allah'ın Rezzak isminin yarattığı bir menzil arkadaşlar. Ve Allah'ın bitkileri yarattığı menzil. Yaradan bütün alemi altı günde yirmi sekiz mertebede yaratıyor. Ve bu dolunay yirmi üçüncü mertebede gerçekleşiyor. Ki yaratılış sürekli devam ediyor. yirmi üçüncü mertebede Allah'ın bitkileri yarattığı, Rezzak ismiyle yarattığı bir alan. Bitki nedir bütün bu alemde, değil mi? Hepimizin gıdası, topraktan biten, bereket, bolluğu gösterir. Allah'ın Rezzak ismi de bütün yaratılmışların rızkını veren Allah demek. Böyle bir menzilde gerçekleşiyor. Burası arkadaşlar hayır ve şerrin bir arada olduğu bir menzil. Az önce bahsettiğim gibi evet, sıkıntılı süreçler, bütün o kaoslar, belirsizlikler, işte ekonomi politikaları, savaş çığırtkanlıkları ya da maalesef savaşlar, e, zulümler, e, her türlü e, böyle kişilerin e, değil mi böyle delirmeleri, kendilerince sürekli bir yerlerden haber duyuyoruz. Herkes şirazesi kaymış gibi biri birine saldırıyor. İşte biri birini tutuyor, metroda yakıyor, durduk yere tanımadığı birini. Gerçekten böyle bir yoldan çıkmışlık var. Allah herkesi korusun. Böyle bir süreçteyiz ancak bu şer gibi gözüken, şer olarak bize yansıyan olayların arka planında hayırlar olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Ancak hayır gibi gözüken şeylerin arkasında da şerler olabileceğini bileceğiz. Yeni ay videosunda da aynı şeyi söylemiştim. Demiştim ki kafanıza eseni yapmayın, her bilgiye kapılmayın, muhakeme edin, kendi gerçekliğinizle hayatınızı kurgulayın demiştik. Bu dolunayda da bu büyüyerek devam ediyor. Çünkü dolunaylar her şeyi büyütüyor. Şimdi böyle bir dolunay olması Ocak ayında bana bu yılın ben bolluk ve bereketinden yana bir sıkıntı yaşamayacağımızı düşünüyorum. Özellikle toprak mahsulleri açısından. Ancak biliyorsunuz toprak mahsulü değil konu. Toprak mahsulünün ulaşım maliyetleri var biliyorsunuz. E, maalesef eskiden toprağı dikerdin, ekerdin, onu alırdın. Şimdi o ektiğin, diktiğin toprağın ürününü bir yerlere ulaştırmak için bu işin benzini var, ulaştırma maliyetleri var. Yani dünya bir yönden küçülürken, her şey birbirini kolaylaştırırken bir yönüyle de bir şeye ulaşmak için birçok alanı aşmanız gerekiyor. Böyle yani toprakla ilgili güzel zamanlar, ancak tabii ki ne diyelim, ağır işlerin kolaylıkla yapılması var, yoğun işlerin kolaylıkla yapılması var. Ancak bu arada yorulma, çatışma, karşıt ve uygun olmayan durumların içerisine girme, Bu kadar yoğun bir enerjinin içinde dengeli kalabilmek namına gereğinden fazla efor sarf edip bedensel olarak zayıflama ve gerilemek konuları da söz konusu arkadaşlar bu süreçte. O yüzden ne yapacağız? Bağışıklık sistemlerimizi güçlendireceğiz. Mutlaka her biriniz bu konuyla ilgili takviyelerinizi alıyordur ancak benim bu konudaki tavsiye takviyem kendi büyüklüğünü, potansiyelini, gücünü görüp ruhunun marifetleriyle bağ kurdukça beden de, zihin de, e, nefis de dengeleniyor, dinginleşiyor. Benim size tavsiyem kendi içinize dönün. Nitekim bu dolunay kuzey-güney düğümler yer değiştirdikten sonra gerçekleşiyor. Biliyorsunuz yaklaşık bir buçuk yıldır güney düğüm terazide, kuzey düğüm koçta. Bir buçuk yıldır ilişkiler, ticari ilişkiler, ticaret, uluslararası ticaret, yakın, uzak her türlü ilişkiler sınandı, sıkıntılar çekildi, sarsıldık. Ancak bu süreçte, bu bir, bir buçuk yıllık süreçte kuzey düğüm koçtaydı, hepimizin kişisel olarak, şahsi olarak güçlenme dönemiydi. Umarım bu dönemi verimli olarak geçirmişsinizdir. Şimdi balık başak aksına geçeceğiz. Onun için size ayrı bir video çekeceğim. on bir Ocak'ta balık başak aksına geçeceğiz ve artık diyeceğiz ki balık konuları, yani kendi şahsiyetini, egonu gördün. Şimdi ruhsal planda sistemle uyumlanma kısmına geçeceğiz ki bu dolunay e, o sisteme geçtikten sonraki süreçte gerçekleşiyor ve altıncı ev. altıncı ev arkadaşlar çalışma ortamımız, günlük hayatın rutini demek, e, hastalıklar demek, aynı zamanda şifa demek. Balık burcu orada olduğu için, Neptün orada olduğu için, Kuzey düğüm orada olduğu için, Venüs orada olduğu için burada ben sıkıntı ve zorlukların, hastalıkların şifalanması doğrultusunda bir enerji görüyorum ancak Neptün ve Satürn'ün burada olması belirsizlik, evham, korku, kaygı, endişe de getirebilir. Zihinsel olarak biraz depresif süreçlerin olduğu bir alan olabilir. Yani zayıf bir kişiliğiniz varsa ya da hayat çok üst üste bir şeyleri getirdiyse bu süreçte bu belirsizlik, kaygı, korku, evham ki son yıllarda artan bu hastalıkların da ortaya çıkmasına sebebiyet verebilir. Ancak şifası da yanında. Aynı yerde şifalandırma enerjileri de var arkadaşlar. Tek yapacağımız şey burada ruhsal planla bağ kurmak iyidir. Manevi alanla bağ kurmak iyidir. Kendi içsel yolculuğunu yapmak iyidir. Ancak kendi gerçekliğinizi göz ardı etmeden, somutla soyut arasındaki farkı ayırt edip kendi gerçekliğinizi kaybetmeden, çünkü kendi gerçekliğinin dışında yaşamaya çalışanlar hayal kırıklığına uğrayabilirler. Aşırı materyalist olanlar da bu olayda e, maalesef kaygılarıyla, endişeleriyle iç huzursuzluk içinde yaşayabilirler arkadaşlar. Şimdi bu süreçte özellikle Ay, Merkür deklinasyonda, yani Fazlaca çalışıyor. Bu ne demek? Zihinlerimiz, duygularımız, dürtülerimiz yine ayakta olacak demek. Yine çok fazla e, düşünüyor olacağız demek. Fazla duygusal, dürtüsel olacağımızın göstergesi. Böyle bir enerji var. Bunun yanında önce enerji çok yüksek, sabit düşük. Şimdi duygusal manipülasyonlar, geçmişe takılı kalma, ileriye dönük hareket etmekte zorlanma enerjileri olabilir. Burada diyeceğiz ki arkadaşlar, aynı şeyi tekrar edeceğim ancak bu sefer üzerine bir kat daha ekleyeceğim. Egolarınızı, kendinizi görün. Kendi isteklerinizi, arzularınızı, hakikatinizi görün. İnsan olarak bu aleme geldiysem, mükemmel bir suretteysem Rabbim bunu kolaylıkla göster deyip dua edin. Çünkü özellikle bu dönemde de hani yeni ay döneminde oğlak olma zamanı demiştim ya. Burada da aslan olma zamanı. Yaratıcılığınızı ortaya koymanız, çıkartmanız, kendinizi ifade etmeniz, birazcık daha iyimser olmanız, çocukla çocuk, büyükle büyük olup çatışma yaratmaksızın topluluklarla bir arada uyumlanmanız, şefkat, merhamet, cömertlik bize iyi gelecek bu süreçte. Bunu yapamayanlar zorbalaşıp, zalimleşip, e, vicdansızlaşacaklar. Maalesef bu iki enerji birden ortaya çıkabilecek. Ancak Güney düğüm Başak Burcu'nda on ikinci evde olduğu için gizli beklenmedik e, problemler hayatımıza girebilir. Özellikle Başak Burcu olduğu için sindirim sistemi konuları arkadaşlar. İşin içinde Merkür olduğu için zihinsel dağınıklık ve işte evham, şüphecilik gibi konular olabilir. Bunlara dikkat edeceğiz. Yine şans noktası Koç burcunda, kendinize odaklanın diyorum ben. Başka bir şey demiyorum bu şeyin teması olarak. Burada Jüpiter-Venüs karesi var arkadaşlar. Jüpiter-Venüs karesi yine ikisi de değişken burçlarda. Dediğim gibi bu, bu bir belirsizlik ve kaosları büyütebilir. Zihninizdeki düşünceler büyüyebilir. İkili ilişkilerde bir tarafınız duygusal bağlarıyla severken, isterken bir tarafınız akıl ve mantık doğrultusunda bu durumu reddedebilir. Daha çok şey görüyorum ben, zihinsel karmaşa, dağınıklık, kendini toparlayamama görüyorum bu süreçte. Ancak uluslararası planda, yabancılarla ilişkilerde şanslı olduğumuzu görüyorum. Hem Türkiye olarak da. Çünkü İkizler Burcu Türkiye'nin on ikinci evinde beklenmedik güzel hamleler, gelişmeler olacak diye düşünüyorum. En azından bilgi ve fikir bazında. Nitekim Dolunay Türkiye'nin dedik bütün genel hattını ilgilendiriyor. Kendi köklerimizle, kendi ana vatanımızla ilgili hesaplaşmalar olabilir ancak burada bir de Mars var. Kendimizi e, mücadele etmek ya da bir savaşa çekilmek içinde bulabiliriz. E, çünkü Ay-Mars kavuşumu var. Türkiye'nin bu yükseleninde gerçekleşiyor bu kavuşum. E, ve tabii ki Dolunay'la bu ortaya çıkıyor. E, o yüzden de maalesef eski defterler açılıp hem ülke bazında hem e, Kişisel planda eski defterler açılıp manipülasyonlar, duygusal baskılar ortaya çıkabilir. Umarım dirayetli oluruz bu süreçte. Sağduyulu oluruz. Duygusal manipülasyona kapılmak bizim içine düşeceğimiz en sıkıntılı süreç e, bence arkadaşlar. Ateş elementi sıfır e, olması şunu gösteriyor. Herkes işte Türkiye savaşa girer mi falan diye söylüyor ya da soruyor, bunu merak ediyor. Bu dolunay üzerinden konuşacak olursam ben öyle bir şey görmüyorum arkadaşlar. Evet, manipülasyon olur. Eski defterler açılır. Söz düelloları belki yapılır. Meydan okumalar gerçekleşir. Duygusal olarak bizi gaza getirmeye çalışabilirler. Yine bir kesim hadi gidelim diyebilir. Ancak ben sağduyulu olacağımızı, en azından baştakilerin sağduyulu olacağının inancımı taşıyorum. Ya da ne yaparsak yapalım, görünmez bir el tarafından bir şeyler düzeltilecek. Bazen siz ters bir şey yaparsınız ama o hiç olmadık bir hayır kapısı açar ya, en azından verilen kararlar yanlış bile olsa orada görünmez bir el tarafından düzeltileceğini de düşünüyorum, görüyorum Jüpiter on ikinci evde olduğu için arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu dolunayda Güney düğüm Başak Burcu'nda olduğu için hiç beklenmedik bir takım hastalıklar, sıkıntılar da hayata girebilir. Dediğim gibi benim bunun için en çok söyleyeceğim konu sindirim, bağırsak ve mide problemleri olabilir. E, ve tabii ki baş ağrıları. Çünkü Başak Burcu varsa aşırı kontrolcülük, mükemmelliyetçilik, her şey tamama erdirme. Başak hayat çok normal rutinde giderken bile evhamlıdır. Güney düğüm Başak maalesef zaten böyle bir sürecin içine sokacak bizi. E, teslimiyet, tevekkül ancak kendi gerçekliklerini dikkate alarak. Evet arkadaşlar, tabii ki geleneği bozmayacağız. Biz bu dolunayda da e, bu süreci yaşarken, süreci daha rahat geçirmek namına sizlere ilahi isimlerden tavsiyeler vereceğim. Bu ilahi isimler Yengeç Burcu'na ait ilahi isimler. Şimdi Yengeç Burcu'na ait ilahi isimleri ne zaman çekeceğiz diyeceksiniz. Ay vakti, kamer vakti. Şimdi arkadaşlar bunu hep soruyorsunuz. Ay vakti, kamer vakti nedir? Geçen sefer Satürn vakti demiştik. Şimdi ay günü var, gezegenlerin günleri var, bir de gezegenlerin saatleri var. Ay günü, kamer günü pazartesidir. Öncelikle onu bileceğiz. Bunun yanında bu dolunay gece bir yirmi yedide gerçekleşiyor. Pazartesiden salıya geçen süreçte gerçekleşiyor. Her günün içinde de ay vakti var, güneş vakti var, Satürn vakti, Jüpiter vakti, Venüs vakti var. Hatta neredeyse bu vakitler yaklaşık üç tur atıyorlar sırayla. Tavsiyeleri ne zaman çekelim diye soruyorsunuz. Özellikle bakın on dört Ocak iki bin yirmi beş diyoruz ya. O gün Ve o günün sonrasındaki günlerde her gün ay vaktinde zikredebilirsiniz bunları. Vakti denk getiremiyorsanız da fark etmez. Ancak biz orada hani her işin bir usulü var. E, o noktada usul tam yerine gelsin diye vakti dikkate alıyoruz, nazara alıyoruz. Bu o yüzden rahat olun, telaş etmeyin. Gün içindeki bu gezegen saatlerini gösteren birçok program var. Onları indirirseniz, bazen bana soruyorsunuz Satürn vakti ne zaman, işte ay vakti ne zaman? İstanbul için başka, Amerika için başka, Adana için başka, Çin için başka arkadaşlar o anda. Burada Satürn vaktiyken başka bir yerde işte güneş vakti olabiliyor. O yüzden yani herkese bunu söylemek mümkün değil. Yorumlarda bunu soruyorsunuz. O yüzden en basiti telefonunuzun uygulamasına indirin. Ancak şu dediğimi de nazara alın. Vakitleri denk getiremeseniz bile günlük dolunay on dört günlük bir süreç arkadaşlar. O on dört gün boyunca bunu çekebilirsiniz. Yeni ayda verdiğimde de aynı şekilde dolunay vakti gelene kadar zikredebilirsiniz. İsterseniz de hayatınız boyunca çekebilirsiniz. Özellikle bu vereceğim esmalar Yengeç Burcu'nun esmaları. Eğer Yengeç Burcuysanız, ayınız, güneşiniz, yükseleniniz yengeçteyse bu hayatınızda var olmaya devam eden bir zikir olabilir diyorum. Ve şimdi tavsiyelerime başlıyorum. Bakın bu süreç dedik ya, çok böyle sürekli hareket ve aksiyon almak isteyeceğimiz bir süreçte. Allah'ın Halim ismi. Ya Halim seksen sekiz, yumuşak davranan, hilmi çok olan, ceza vermede acele etmeyen, teenni sahibi Allah demek. Teenni sahibi olma zamanı çünkü. Bu süreçlerde ne kadar teenni sahibi olursak süreçlerimiz daha rahat olacak. Kararlar alırken daha isabetli kararlar alacağız. Atmadığımız adımları iyi ki atmamışız diyeceğiz arkadaşlar. Acele etmeme dönemi ama acele etmek için koşturmaya çalışacağımız, telaşa gireceğimiz bir dönem. Bunu da bilin. Şimdi bakın Ya Halim Hazreti Musa'nın Firavun'un yanına vardığında okuduğu esmaymış. Firavun'un yanına gittiğinde ki biliyorsunuz canıyla onu tehdit eden birinin yanına gidiyor. Bu duayla gidiyor. Karşıdaki hem hilim sahibi olsun, teenni sahibi olsun, hem kendi teennisini korusun diye. Bizim de bu süreçte hem ailemize hem iş ortamında arkadaşlarımıza hem toplumda daha böyle yumuşak huylu, daha aklı selim olabilmemiz için Ya Halim seksen sekiz, sonra Ya Muid yüz yirmi dört, ölüleri tekrar yaratan Allah demek. E, yaratılmışlardan yok ettikten sonra tekrar onu dirilten Allah demek. Nasıl ki kış günü bütün ağaçlar öldü değil mi? Şimdi hepsi yapraklarını döktü. Hepsi böyle ölü gibi gözüküyorlar. Ancak baharla birlikte tekrar dirilecekler ki Allah bu hükmünü her daim yerine getiriyor. Bizim de hastalarda ölmüş hücreler, hayatlarınızda ölmüş duygular, o ölmüş latifelerimiz varsa onların dirilmesi namına. Özellikle ben akılların öldüğünü görüyorum. Akılların gözlere inip kalpteki akılların Ee, çok da var olmadığı bir sürecin, bir dünyanın içinde yaşıyoruz biz şu anda. Öyle bir zamandayız. O yüzden kalbin canlanması namına Ya Muid yüz yirmi dört. Sonra Ya Muhsi yüz kırk sekiz, yarattığı her şeyin sayısını bilen Allah hafıza ve zekayı arttırmak namına arkadaşlar. Ya Muhsi, unutkanlıkların kalkması için ki bu yoğun yengeç balık enerjileri var birbirini destekleyen. Bu süreçlerde kaos, karmaşa, belirsizlik, unutkanlık gibi enerjiler de söz konusu olabilir. E, zihinsel manipülasyon. Ya Muhsi yüz kırk sekiz tavsiyemdir. Evet, Ya Mukaddim yüz seksen dört, istediğini öne alan Allah demek. Ee, bazen bazı konularda sabırsız oluyoruz, her şey olsun bitsin istiyoruz. Ancak dediğim gibi olan da hayır vardır. Makam ve mevki sahibi olmak, o istediğiniz e, rahat alana kolaylıkla ve önceden geçebilmek namına Ya Mukaddim yüz seksen dört, Ya Kebir iki yüz otuz iki, yüceliği karşısında her büyüğün küçüldüğü, mutlak büyük zat ve sıfatların mahiyeti anlaşılmayacak kadar ulu olan Allah demek. Devlet adamlarının karşısında haceti kabul olur diye not almışız buraya. Ee, şimdi dedik ya biz arkadaşlar, insan yaratılmış varlıkların en yücesi. Ancak bugün yaratılmış varlıkların en yücesi dediğimiz insan diğer bütün varlıklara imreniyor. Hayvanlara, bitkilere keşke bitki olaydım. Hatta Yasin suresinde geçiyor. Keşke toprak olsaydım diyeceğimiz süreçlerin içerisindeyiz gerçekten. İnsan olmaktan utandığımız, insan olmanın zor olduğu süreçleri deneyimliyoruz. Ancak Ya Kebir, yüceliğin karşısında her büyüğün küçüldüğü, bu dünya gözümüzde çok büyüdü, üzerimize üzerimize geliyor. Kendi büyüklüğümüzü gördükçe olaylar küçülecek diyoruz ya. Ya Kebir bunun için niyet alınabilir iki yüz otuz iki kere. Ya Nur iki yüz elli altı, alemleri nurlandıran, dilediğine nur veren, nur olan Allah demek. Üzüntü ve kuruntulardan kurtulmak namına. Ne dedik? Balık enerjisi yoğun, yengeç enerjisi yoğun, ikizler var Jüpiter'de. Kuruntular, evhamlar Güney düğüm Başak Burcu'nda olacak. O yüzden Ya Nur iki yüz elli altı ki kalplerimiz nurlansın, akıllarımız nurlansın, aydınlansın. Hakikatleri görelim arkadaşlar. Ve Ya Gani bin altmış, hiçbir şeye muhtaç olmayan, kendi dışındaki her şeyin ona muhtaç olduğu Allah demek. Şimdi evet, ne dedik? İnsanın büyüklüğü, Allah'ın Gani ismiyle zenginliğini fark edip deneyimlemesi. İnşallah bu isimlerin vesilesiyle oluyor. Bazen bana yazıyorlar, çekiyoruz olmuyor ya da işte insanları <laughs> kandırmayın diye yazanlar bile var. Arkadaşlar şimdi herkes ders çalışır ama bazıları başarılı olur, değil mi? Herkes çalışır ama bazıları zengin olur.
Çünkü yol budur yani. Çalışmadan olmuyor. Aynen zikirlerin de aslında ve ilahi isimlerin yarattıkları mekanizmalar var. Ancak siz ne kadar uyumluysanız, o yüzden kendimizi kandırmayacağız yine bu konuda. Zikirler çekeceğiz ancak çektiğimiz zikrin e, haline vaktine uygun insanlar olmaya yönelik adımlar atacağız ki Yaradan bizim samimiyetimizi görsün ve bunları hayatımıza kolaylıkla var etsin diyorum. Evet, benden bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.